Koydum listelisi sen.
Tamam.
Oğlum üç kere söyledim, üniversiteliyim bak.
Git. Git.
<laughs> Harbi.
Git. Seninle muhatap olduğumu anlamayacak kadar beyinsizsin kanka.
<laughs>
Su bilimleri falan mı okuyorsun sen?
<laughs>
Bağır gel.
Sen su bilimleri falan okuyorsun herhalde. Koydum.
X'e kör.
Oy.
Bu ne kanka ya?
Ya ananı bacını.
Reis nereden mezun oluyorsun?
Su Bilimleri Fakültesinden mezun oluyorum.
Oo. Sucu mu olacaksın?
Yok, üniversite ok üniversite okumuyorum ki, şaka yaptım.
Eğitimsiz köpek.
Sen nereden mezunsun?
Eğitimsiz köpekler. Ben iki üniversite iki üniversite mezunuyum kardeşim ben.
Sen nereden mezunsun?
Tamam söyle kanka.
Üçüncüyü de Ege
Hangi
İsmini ad, ad
Üniversitesi'nde okuyorum.
Tamam.
soyad ver bakacağım, hadi git söyle hemen.
üniversiteler ne? Odun Kırma Fakültesi.
Ne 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 pardon? Pardon pardon ne isim soy isim vereyim bakacağım mı?
Ver abim hızlıca, hızlı hadi.
Ya s**tir git a**ına koydum beni.
Aslan parçası hızlı ver bakayım.
O neymiş?
O enayi silahı dropladı.
Eyvallah cansın kardeşim böyle.
Arka geldi, arka geldi, A geliyor, A geliyor.
Zeka seviyesinde bir eksiklik var galiba.
Nereden vurdu oğlum?
Kanka üniversite bitirince çok zeki olduğunu falan mı düşünüyor? Herkes üniversite bitiriyor ama.
Hayır, zeka ile zeka ile alakası yok kanka üniversitenin.
Ha, tamam.
Hadi ya.
Sen
Reis doğum.
Ya gidelim ağa gidelim, bir şey yapamam.
Ama sizle alakası var galiba.
sus sus ya sus Allah aşkına adam oynasın.
Sizin seviyeniz yetmediği için.
<laughs>
Hadi oğlum yapacaksın sen o işi. Vandal'ı ver de oynasın aptal bu çocuğu. Aferin oğlum, bir vurdun öldün.
yüz yirmi Reyna.
Aa, ne nasıl oldu lan?
Ne oldu?
Oğlum ulti bombota çarptı patladı. Şaka mısın oğlum sen?
Helal. Cennet.
Helal.
Helal helal.
Adama karışma a**ına koydum. Sen mi iyi biliyorsun bu
Eyvallah.
Ya bir
Sen sus
adam mı iyi biliyor?
sus ananı çocuğu
orospu.
Bu çocuğu.
ya, gerizekalı.
Kanka Allah Allah.
Sen mi daha iyi biliyorsun, Reis mi daha iyi biliyor amcık?
Kanka bana bana diyor ya.
Hastasın diye hasta nasıl?
Vanda Vandalat.
Oğlum ne oldu?
Amcık.
Bir sana karışma diyor orospu çocuk.
<laughs>
Reis mi daha iyi biliyor, sen mi daha iyi biliyorsun? C at, o da
Kanka Reyna söyle.
Ben daha ben daha iyi
Ben
ya muteliyorum.
biliyorum.
ya bu tar Abi çocuk hasta bu arada.
Hadi hadi siktirin gidin.
Çocuk hasta,
Aa, evet evet evet
Konuşun şimdi sabaha
dalga geç.
evet.
kadar aptal çocuklar size.
Çocuk hasta, harbi hasta çocuk. Bir şey söylemeyin.
Olur.
<laughs>
Hasta amına koyayım ya.
Adam orada sizin götünüzü taşıyor, siz anca kanka C
Ailesine.
Ya hayır ben cihat dedim.
C C C siktiğim fareler size.
Uzakta diye dedim. Yakına değil mi? Pardon reis.
Yarrak taş çocuklar, Türk halk. Siktim bak konuşamadım sinirden.
Kanka bura kalabalıksa dönelim ya, çok zorlamaya gerek yok.
Türk aptal Türkler size. Türk
Reyna en son hangi
Kilo
olduğuma utanıyorum.
kitabı okudun?
yani burada
Çocuklar Türk olduğuma utanıyorum sizin yüzünüzden.
Reyna en son hangi kitabı okudun?
Çocuk hasta hasta reis, harbi hastaymış.
Var mı acaba?
Yapmayın ha. Harbi yok yok harbi hasta.
<laughs>
Yazık aga. Hayır harbi şey yapmayın çocuk.
Diyecek mi tam?
Seni gidecek bilgisayarı falan kıracak.
Tekrar dönebiliriz. İyi iyi düşürdük. İyi. Geliyorum peşinizdeyim.
kes lan.
Oy helal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya nereye girmişsin oğlum sen?
Umut sen kaç yaşındasın?
<laughs>
Ben on dokuz kanka.
Sen nasıl on dokuzsun? Ben kaç yaşında gibi geliyor sesim?
yirmi bir yirmi iki.
Seni yirmi iki.
yirmi bir.
Omun'un kaç gibi geliyor?
yirmi dört.
Ben Omun'la nasıl aynı yaştayım?
dört yirmi beş.
Smoke için.
Sol var sol.
Ah lan.
Oğlum oraya niye girmeye çalışıyorsunuz? Ay timingini s**eyim ya.
Arkalar.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha arka, bir tane daha arka, bir tane arka. A**ıyım bir tane daha arka.
Yok.
Kaç kere söyleyeceğim daha?
Gerizekalı gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Spamlıyorum bir tane daha arka diyorum ya. Beş kere dedim ya. İnsan beyni ikinci de anlıyor, üçüncü de anlıyor. Beş kere dedim sana. Lan aptal çocuğu mermi.
Oğlum bu harbi sağlam hasta.
<laughs> Hala seviyor kanka.
<laughs> Harbi
Oğlum şaka mısın?
Kanka böyle adamı atsın da. Of.
Beyinsiz ya.
Çok iyi oluyor.
Lan koyayım, keyfim yerine geldi gece gece amına koyayım.
Vallahi. Vallahi çok iyi adammış la.
Sova ben de sana atayım.
<laughs>
Eyvallah aga.
Sen vallahi manyaksın.
Kör başlıyorum.
<laughs>
Bomba dostum yolda.
Ya keşke hepsini kayıt alabilseydim şuraların ya.
Killjoy burada, Killjoy burada.
Hay ananı bacını.
Sesini duydu, çekil oradan. Reload sesini duydu yapayım.
Kaçın bence.
Smoke bitimine yedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dostum diyorum ki smoke bitimine yedi saniye var. Anasını s**. Adam zaten sekiz saniyede çözüyor o spike'ı. Ya taşak kafalı seni.
<laughs>
Smoke bitimine kaç saniye olduğunu nasıl hesaplıyoruz?
Azıcık piklemesen amına koyayım.
Kanka öyle de düşün yani.
Kanka iki tane
Beyni erimiş o bu çocuğun.
<laughs>
<laughs> iki tane üniversite bitirmek gerekiyormuş bunun için.
Oğlum, <laughs>
<laughs> Aynı.
Kanka çıktığından beri şu oyunu oynuyorum ben bilmiyorum bunu.
nasıl hesaplıyor oğlum bu Omun'un smoke'unu?
Kanka bu kadar bilgi bilip böyle de kalıyorsa bu da ayrı bir gerizekalılık yani.
Harbiden. <laughs> Sen ne yapıyordun?
Mecburi kalıyorum kanka ya, kusura bakmayın.
Ha bir de mutelememiş ya kanka.
Yanlışlıkla düşerek. Yok açtım az önceki turda. Anlamadınız mı?
O zaman
Geri zekalı
Aradan geç.
ananı sikeyim.
dönelim dedi. Dönelim dedi. Şeyin ultisi var dedim ya oğlum, sizin beyniniz yetmiyor mu koyayım?
Bak dediğim duydun mu?
Yok, smoke'un bitmesine nasıl anladım?
O zaman ananı sikeyim.
Anladım. A açılıyor, A açılıyor.
Bomba dostum yolda. Gözlerini kapatalım.
Kesin bizim beyler. Ne dedin o işe?
Bomba!
Temiz.
Reyna
Dolduruyorum.
Efendim?
babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? İki market var.
Biri indi.
Vallahi bilmiyorum.
Ultim hazır.
Biri de solda reis.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Yük kalmadı.
Sola dikkat hocam.
Çanta yolda.
Korkuttun lan beni.
O da burada galiba. Bir ses duydum da yanlış duymuş olabilirim. Bug'lı sesler şu an.
Niye baklı?
Engine getirdiler ya kanka yeni. Ses bug'ları falan oluyor.
Aa.
Bunu nerede öğrendin? İkinci üniversitede mi?
Hayır. E böyle düzgünce anlaşmak varken niye taşak geçiyorsunuz benimle?
Kanka sen başta ben sana drop atar mısın diyorum, sonra sen birden küfür etmeye.
Atar mısın değil mi?
Garip garip.
Drop at dedin kanka. Drop at ne demek ama?
Kanka öyle bir şey demedi geri zekalı Reyna.
Demek.
Sen bir dinle beni.
Drop atsana dedim. Drop atsana.
Demedi.
<laughs> Oğlum şakalı.
Drop atsan dedi normal. Ben dedim ki kanka rica etti normal şekilde söyle dedim. Sen bana oğlum benden öyle bir şey isteyemezsin. Düzgünce iste hemen falan diye rollenmeye başladı gerizekalı.
Kıyameti koparacağım.
Alakalı öyle bir şey demedim ya.
Abi iki üniversite bitirince rollenmeler başlıyor herhalde sende gerizekalı.
Dedim
Hastası.
ya
Midagro, Midagro, Midagro.
Oğlum bu iki üniversite bitirmesene rollenmeler başlar yine bunda.
Rabbim ya sabır
Zaten bu kendisi şey falan editte falan sanıyor.
Rabbim.
Oğlum gerizekalısı.
Çocukları beni yargılıyor ya böyle yorum yapıyor ya benim hakkım.
Yargılarız oğlum, sen kimsin? Senin ananı s-
Ortalaman yetmiş. Onun doğurdu.
Tamam aynen kanka, ortalamam yetmiş tamam kanka.
Tamam, onun ortalaması yetmiş, benimki yetmemiş.
yüz yirmi Claw backside.
Evet.
İyi bir espriydi. Allah bismillah.
Spike taşıyıcısı düştü. Spike B'de düştü.
O ne?
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Sana diyor aptal çocuğu yetmiş ne diyor? yetmiş or
Sana diyorum bu çocuğu.
yetmiş iyi oğlum.
Bu kadar gerizekalı ama
Lisede yetmiş iyi lan.
lisede yetmiş iyi mi? Oğlum götünü kaşısan yetmiş alıyorsun zaten sınavlardan.
Ha tamam
Oğlum
Kanka
aga sen
teşekkür
özel okula
göstersene.
alıyorsun işte.
gidiyorsan.
Sen T C kimliğini versene, isim soy isim T C
Teşekkür alıyorsun.
Ya siktir git.
kimliği hadi ver bakayım.
Ne yapacaksın kanka? E bulacağım benim.
Sen T C kimlik isim soy isim versene.
<laughs> Ya siktir git.
Notlarını.
Allah koyduğu salağa ya. <laughs> T C ki.
Oğlum ben senin senin dilinden konuşuyorum kanka işte, ne güzel değil mi?
Ya, ya ne alaka amına koyayım, siktir git ya.
Ya ya ne alaka ya, ne alaka ya?
Reyna T C kimliğini üç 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 iki diye mi ezberledin?
Aptal velet.
Yoksa iki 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 üç diye mi? Nasıl ezberledin?
Reyna bir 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 diye ezberledim.
bir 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 yaptım. Bak nasıl da bildi, nasıl da bildi.
Ne kadar geri zekalı oldu buradan.
Türkiye'nin ilk insanı mısın oğlum? Nasıl bir bir oluyor?
Efendim?
Ben de anlamadım.
O atamın.
Dostum yolda. Söndü.
Ezberleme şeklimi söyledim kanka.
Çanta yolda.
bir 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 ezberledim.
Aa pardon. Gitti.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Iiii! Allah belamı verecek. Iiii! Benden daha kötü okuyayım ya. Diyorum.
Dikkat dikkat.
Baba benden kötü olmayı nasıl becerebildin a**ına koyayım? Ha yar koyayım, kazanamayacak. Adam smoke attı, piklemez zaten. Çık.
Tek tabanca.
Ya.
<laughs>
Ya sen benden kötü olmayı nasıl becerebiliyorsun ya? Ya sen nasıl benden daha kötü olabilirsin ya?
Niye oğlum sen kötü olmak için mi çalışıyorsun?
Aptal çocuğu benden bile kötü. Allah'ım çıldıracağım.
<laughs> Kafana.
Sen niye kendini küçümsüyorsun oğlum şimdi?
Taşınmaya al.
Bok gibi
<laughs> Allah'ım çocuk harbiden deli olmalı ya. Deli olmalısın çocuğum.
Ben aptal Chamber yüzünden bok gibi oynuyorum. Moralim bozdu benim. Ben bana zorbalık yapıyor.
Lan oğlum kendi...
Tamam sen bir T C'ni ver, ben senin moralini düzelteyim hızlıca. Sen ver bir.
Ya T C ne yapacaksın oğlum sen? <laughs> Ya Allah Allah.
T C.
Takmış T C'mi.
Bomba dostum yolda.
Oğlum bunu ne yapayım?
Ne kırıldı lan öyle bizim üstümüzde?
Basketbolcu çıktı.
Ya çok abarttık şu taşak muhabbetini, artık bırakıp oyunumuzu alalım arkadaşlar yani. Böyle olmayacak bakın.
Geldi.
Abo.
Benim kopya iptal.
Gel gel ağa girelim gel.
Tekrar dönelim.
Bir tane sağ, bir tane sağ. Clove.
Ne görecekler ki?
Elbow falan dikkat.
Çanta yolda.
Turuncu ultin geliyor kanka.
Ayakta kalan son.
Ama
Geri git, nerede burada?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Allah belanı versin. O eğimini anan
Leşe.
kim kötüyüm diye aptal.
Kanka bu çocuk harbi bey... Bu çocuk sıkıntısı var.
Beyin değil, elinde de problemler var.
Sakın dalga geçmeyin. Sakın.
Git.
Ya yemin ediyorum var ya, çok enteresan bir adamlarla oynadık ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında aslında Reyna ile kavga etmemizin sebebi şuydu. Takımdan birisi Reyna'ya drop atsana demişti. Reyna'nın çok parası var diye. Reyna da atsana derken falan filan dedi. Hani atar mısın niye demiyorsun tarzında. Ben de dedim ki Regal mı oldun dedim. O da bir anda sövmeye başladı bize. Hani oradan bir kavga açıldı fakat o sırada kayıt almıyordum. Hani ben kayıt almadan birkaç round önce bunlar yaşandı. Onun dışında zaten bir olay olmadı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.